İnfertilite değerlendirmesinde tıbbi öykü çok önemlidir. Çok detaylı bir tıbbi öykü alınmalıdır. Çocukluk çağından itibaren geçirilen bütün hastalıklar, uygulanan bütün tedaviler dikkate alınmalıdır. Tıbbi öykünün dışında fizik inceleme son derece önemlidir. Vücut gelişimi, hormonal probleme işaret edebilecek olan herhangi bir değişim ya da vücut yapısındaki bir özellik dikkate alınmalıdır. Genital bölge muayenesi son derece önemlidir. Özellikle cinsel organ gelişimi, testislerin durumu değerlendirilmelidir. Testislerin çapı, kıvamı, içeriği değerlendirilmeli ve özellikle damarsal yapılarda genişleme ya da anormallik olup olmadığı mutlaka muayene edilmelidir. Ve varikosel var mı yok mu bu şekilde tespit edilmelidir. Yine testislerde meni kanalları da elle muayene edilerek var olup olmadıkları kontrol edilmelidir. İnfertilite değerlendirilmesinde öykü ve fizik incelemenin dışında e, yapılan laboratuvar testleri vardır. Bunların başında da spermiyogram yani sperm inceleme değerlendirme testi yer alır. Spermiyogram testi iki hafta arayla ardışık olarak iki kez değerlendirilmeli ve ona göre karar verilmelidir. Spermiyogram testlerinde özellikle morfolojik incelemede mutlaka yer almalıdır. Eğer sadece sayı ve hız değerlendirmesi varsa bu yetersiz olacaktır. İnfertilite değerlendirmesinde spermiyogram bulgusunda sperm sayısında eğer azlık varsa ya da hiç yoksa bu tür hasta gruplarında hormonal e, incelemeler ya da ek genetik testler yapılabilir. Özellikle F S H, L H ve total testosteron içeren hormonal testler ve prolaktin eklenmesi buna söz konusu olabilir. Yine sperm sayısının çok düşük olduğu hastalarda e, karyotip analizi ya da Y delesyon testi diye tanımladığımız genetik testlerin mutlaka yapılması gerekir.